Bu kötü günde Kızılay yine vatandaşın yanındaydı. Burada kurulan mutfaklarda sıcak yemek ve içecek dağıtılıyor.
Türk Kızılay bir sahra mutfak kiti ve dört ikram aracıyla yangın mağdurlarına destek oluyor. Öğün başı yirmi bin dört yüz kapasiteli beslenme üniteleriyle birlikte bölgede hem ihtiyacı olanlara hem de alevlerle mücadele veren ekiplere hizmet veriyor.
Bölgede yüzden fazla e, çalışanımız ve gönüllümüz e, faaliyet gösteriyorlar. Faaliyet gösteriyorlar. Beslenmeyle ilgili kişilerin e, beslenme ihtiyaçlarını giderme e, konusunda e, büyük bir gayret var.
Kızılay bölgede aş ocağı ve öğrenci yurdunun yemekhanesinden yemek çıkarıyor. Vatandaşlar da Türk Kızılay'ın zor zamanda yanında olmasından oldukça memnun.
Çok büyük bir felaket. İnşallah bir daha yaşamayız. Hepinizden Allah razı olsun. Milletimizden var olsun. Ben evimi sabah saat dört buçuk beş civarında terk ettim. Ateşten dolayı. Yeni buraya geldim. Sizleri görünce daha çok gururlandım.